Şarkıcı Gülşen'in tutuklanması günlerdir. Geçen perşembeden beri konuşuyoruz. Gözler Çağlayan Adliyesi'nde bugün, zira mahkeme Gülşen'in avukatlarının yaptığı tutukluğa itiraz başvurusunu değerlendirecek. Hemen adliyeye çeviriyoruz kameralarımızı. C N N Türk muhabiri Ceylan Sever orada bizleri bekliyor. Ceylan, günaydın, kolaylıklar. Gülşen'in bugün serbest bırakılma olasılığı var mı? Beklenti ne yönde?
Günaydın Büşra Aslantaş. Elbette var ancak serbest kalmayabilir. Takdir mahkemenin itirazın düştüğü Asliye Ceza Mahkemesi'nde. Peki ne oldu, neler yaşandı? Senin de dediğin gibi Perşembe gününden beri gündemimizde ama aslında asıl konu çarşamba günü sosyal medyanın e, inf, sosyal medyada çıkan videoların infial etkisi yaratmasıyla başlaş, başlamıştı. O da neydi? otuz Nisan'da şarkıcı Gülşen'in sahne aldığı bir mekanda <coughs> özür dilerim, sahne aldığı bir mekanda e, sarf ettiği sözlere ilişkin çekilen videoların e, yaklaşık dört ay sonra sosyal medyada yayınlanması ve tepkilere yol açması. O videoda e, sahnede e, İmam Hatiplilere yönelik sarf ettiği sözler nedeniyle e, büyük tepki çekmişti Gülşen çarşamba günü. E, Çarşamba günü sosyal medyanın en çok konuşulan konusu haline gelmişti ve İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı da bu görüntüler üzerine jet bir soruşturma başlattı. Resen başlattığı soruşturmada da şarkıcı Gülşen'in e, mevcutlu bir şekilde adliyeye getirilerek, getirilerek savcı huzurunda ifade vermesi yönünde e, emniyete yazı yazıldı ve e, Türk Ceza Kanunu iki yüz on altıncı maddesinden de soruşturmanın başlatıldığı duyuruldu. Bu da neydi? Halkı kin ve düşmanlığa ale, alenen tahrik ve aşağılama suçuydu. Ee, daha sonra ne oldu? Ee, şarkıcı Gülşen ertesi gün ikametinden polis tarafından gözaltına alındı, emniyete götürüldü. Burada ifadesini verdi ve e, ne izleyicilere yönelik ne de medyaya yönelik bir açıklama yapmadığını, orkestrasındaki Miraç isimli bir arkadaşıyla e, şakalaştığı için bu e, sözleri söylediğini e, söyledi. E, emniyetten adliyeye getirilirken de bir özür yazısı yayınladı ve e, sözlerinin farklı taraflara çekildiğini, böyle bir imasının olmadığını, kimseyi aşağılamak istemediğini belirtti. E, a, sağlık kontrolünün ardından adliyeye getirilen e, Gülşen Çolakoğlu savcı huzurunda da aynı e, ifadeleri kullandı. Emniyetteki savunmasını tekrarladı. Daha sonra savcılık e, şarkıcı Gülşen'in tutuklanması talebiyle, aynı suçu maddesinden tutuklanması talebiyle Nöbetçi Suç Ceza Hakimliği'ne sevkine karar verdi ve Nöbetçi Suç Ceza Hakimliği de Gülşen Çolakoğlu'nun tutuklanarak cezaevine gönderilmesine hükmetti.
Ve e, bu e, tutuklama kararı da geniş tepki çekti. Aynı şarkıcı Gülşen'in e, ifadelerine e, çek, e, yapılan tepki gibi tutuklanması da ayrı bir tepki çekti. E, ve e, avukatı o gün yaptığı açıklamada ertesi gün Cuma günü e, bu tutukluluğa itiraz edeceklerini, bunun e, hukuksuz bir karar olduğunu, hukuka uygun olmadığını söyledi. Ve Cuma günü e, avukatları gelerek e, üst mahkemeye itiraz yaptılar. E, itirazın değerlendirme süresi de üç gündü. Cuma günü yapıldığı için araya hafta sonu da girdiğinden son gün pazartesi günü, yani bugün. Bugün ne olacak? Bugün Asliye Ceza Mahkemesi dosyayı incelemiş ve artık e, Gülşen hakkında tutukluluğa itiraza yönelik bir karar verecek. Serbest kalması ya da e, tutukluluğunun devamı yönünde o kararı takip ediyor ve aktarmaya devam ediyor olacağız diyelim. Sözü yeniden merkeze bırakalım.